Şimdi Ö S Y M tarzı sorularına geçelim mi? Peki, geçelim yani. Ee, aslında standart sorularda olan soruların benzerleri de var burada. Yani bu sorularda e, sınavda çıkabilecek formatta. E, logaritma iki yüz kırkın yaklaşık değeri sorulmuş. Bize logaritma iki ile logaritma üçün de yaklaşık değerleri verilmiş. Şimdi ne yapacağız? Böyle sorularda şu iki yüz kırkı asal çarpanlarına ayıracağız. Onu şöyle yapayım ben. iki yüz kırkı iki ve beşe böldüm on, yirmi dört kaldı. ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bitti. Yani bir, iki, üç, bir saniye. Evet, bir, iki, üç, dört tane ne görüyorum? iki görüyorum. Çarpı. Sonrasında bir üç, bir de ne var? beş var. Şimdi burada şunu yapmak istiyorum. Şu e, on benim işime yarar. Logaritma on tabana çalıştığımız için logaritma on tabanında on, bir ya. E, o yüzden de şurada beş ile ikiden birer tanesini seçip şöyle yazacağım. on çarpı iki üzeri üç çarpı üç diye yazacağım. Oldu değil mi? Bir sorun yok. Şimdi bunun logaritmasını bir alalım. Logaritma on. Sonra bak şunu çarpma gelecek ya arada. Bu, logaritma da bu toplamaya dönüşüyor. Bir de şu kuvvetli öne düşüyordu. Yani bazı şeyleri artık e, direkt yapalım. Ve buradan da logaritma üç gelecek. Tamam, logaritma on zaten bir. Şu nedir? Bu logaritma ikinin üç katı. Yani sıfır virgül dokuz sıfır üç oldu. Logaritma üçü de direkt yazıyorum. sıfır virgül dört yüz yetmiş yedi. Şimdi topladığımız zaman da ne geliyor? Bununla bunun toplamı sıfır, elde var bir. yedi, sekiz etti şurası. Evet. Sonra dört, dokuz, on üç elde var bir. Yani burası kaç yaptı? bir yaptı. Bir de bir şuradan. Ee, cevap şöyle geldi. iki virgül üç yüz seksen geldi. Bizden bunun yaklaşık değerini e, istiyordu ki zaten biz de onu bulduk. Yani cevabımız şu virgülden sonraki en son sıfırı düşünmeye edebiliriz. Nedir? C şıkkıdır diyoruz. Şimdi burada ben devreye gireceğim. E, şunu aklımızda tutalım. Bak bir örnek yaparak e, anlatmaya çalışayım derdimi. Mesela logaritma diyelim ki bir bölü iki tabanında iki. Bu neye eşit? Şimdi bu ifade logaritma iki üzeri eksi bir tabanında iki. Bu eksi bir aşağıdan öne düşüyor. bir bölü eksi bir logaritma iki tabanında iki. Bu ne çıkar? Burası bir ettiği için eksi bir çıktı.
Ee, peki başka bir şey yapalım. Mesela logaritma iki tabanında diyelim ki iki üzeri eksi iki olsa. Daha doğrusu dur. Şurayı bir bölü dört yapayım. Şimdi bu da logaritma iki tabanında iki üzeri eksi iki olduğu için eksi iki öne düştü. Ne geldi? Eksi iki geldi. Burada bizim aklımızda tutmamız gereken şey şu. Ee, taban veya üstteki ifade biri birden büyük, biri birden küçükse sonuç hep eksi çıkar. Ama ikisi birden birden büyük olduğu zaman mesela logaritma iki tabanında dört. Bunun değeri nedir? Logaritma iki tabanında ikinin karesinden ikidir. Ya da şu da olabilir. Logaritma e, dört tabanında iki diye düşünelim. Bu da ne olur? Logaritma iki üzeri eksi iki, pardon iki üzeri iki, eksi iki nereden çıktı? Tabanında ikiden, bu da bir bölü iki gelir. Bunların da pozitif çıktığını görüyorsun. Evet. Bir şey daha yapacağım. Tam e, oturtmamız lazım. Logaritma mesela bir bölü iki tabanında bir bölü dört. Bu ne olur? Şurası iki üzeri eksi bir, bu da iki üzeri eksi iki olur. Bunlar öne düştüğü zaman eksi iki bölü eksi birden şu zaten logaritma iki tabanındaki bir ettiği için iki çıktı. Ee, dikkat ettin mi? Şimdi farklılıkları bir konuşalım. Birden küçük, birden büyük. Ne çıktı? Eksi bir çıktı. Devam et. Şuraya bak. Birden büyük, birden küçük. Ne çıktı? Eksi iki çıktı. Bak bu birden büyük, birden büyük. Ne çıktı? Pozitif. Birden büyük, birden büyük. Ee, pozitif. Şunlar da yine nedir? İkisi de birden küçüktür. İkisi birden küçük olduğu zaman yine ne, ne çıktı? Pozitif çıktı. Şimdi buraya bir gelelim. Tanjant elli dediğimiz değer. Tanjant elli, tanjant kırk beş bir olduğu için bir kere bu birden büyüktür. Kosinüs beş de, kosinüs beş de birden küçük bir sayıdır. Çünkü kosinüs azalan ya, kosinüs sıfır, bir, bu değer arttıkça ne yapar? Azalır. Dolayısıyla bunun işareti ne gelecektir? Eksi gelecektir. Şimdi sinüs ona bakacağız. Sinüs doksanda bir olduğu için sinüs on nedir? Birden küçük bir değerdir. E, kotanjant on diyor. Ben o kotanjant e, onu tanjant ne diye düşüneyim? seksen diye düşüneyim. Zaten tanjant kırk beş bir olduğu için bu birden büyük. Bak bu birden küçük, bu birden büyük. Bu da ne geldi yine? Eksi geldi. Şimdi en alta bakalım. Kosinüs bir e, zaten birden küçük. Tamam. Hani kosinüs sıfır birdi. Kosinüs azalandı. Bu arttıkça e, birden küçülüyor. Sonra sinüs bir ifadesine bakalım. Sinüs doksan bir olduğu için e, bu değer de yine nedir? birden küçüktür. O zaman ikisi de birden küçük olduğu için bunun işareti ne gelecektir? Pozitif gelecektir. Yani negatif negatif pozitifi bulmamız lazım. Evet, cevap nerede? B şıkkında.
Şimdi bunun doğru sıralanışını istiyor benden. Ben şöyle düşüneceğim. Logaritma beş tabanında on sekiz soluna ve sağına tam sayı olacak şekilde logaritma beş tabanında beş ve logaritma beş tabanında yirmi beş yazarım. Bu tabii ki bunu sıkıştırabilecek en yakın değerler. Dolayısıyla şurası ne çıktı? bir çıktı. Yani buradan şunu söyleyebiliriz. Logaritma beş tabanında on sekiz sayısı e, nerede geziyor? bir ile iki arasında geziyor. Yani bir küsürlü bir sayı. Şimdi logaritma dört tabanında altmışı incelemeye alalım. Şimdi dördün kuvvetlerini düşünürsek dört üzeri iki on altı, dört üzeri üç altmış dört. O zaman buraya e, şöyle getireceğiz. dört tabanında kaçı getireceğim? dört üzeri iki. Şuraya da logaritma dört tabanında dört üzeri üçü getirdiğim zaman bu kuvvetler öne düştüğü için bu sayı logaritma dört tabanında altmış sayısı nasıl bir sayıymış? iki küsürlü giden bir sayıymış. Son hamlemiz şunu da bir halledelim. Bu da üç tabanında yetmiş diyor. Şimdi üçün kuvvetlerini bir düşüneyim. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi, üçün dördüncü kuvveti seksen bir. He. O zaman üç tabanında üçün üçüncü kuvveti ile üç tabanında üçün dördüncü kuvveti arasında gezecek. Ee, buradan da şunu söyleyeceğim. üç tabanında yetmiş sayısı kaç görünüyor? üç küsürlü bir sayı. Dolayısıyla bunlara baktığımız zaman bu kimdi bu arada? A'ydı. A en küçüğü. Sonra şu neydi? C'ydi. C de en büyüğü. Demek ki arada da ne var? B var. Tabi sıralama büyükten küçüğe doğru yapıldığı için C büyüktür, B büyüktür, A demeliyiz. Bunu işaretleyeceğiz. Neredesin? B şıkkındasın. Şimdi e, bu soruya bir bakayım şöyle. Açıkçası bunları değerlendirmek için çözüme bakarsan çok güzel olmuş. Yani e, X buradaki aralıklara uygun, e, X, Y, Z daha doğrusu seçilmiş. E, ve bu hepsi ikinin kuvveti olduğu için bunların sonuçlarını bulabiliriz diye düşünülmüş. İyi bir seçim bu. Ben de aynısını yapacağım. Şurayı alacağım. Yerine yazalım bakalım şimdi. A ne çıkıyor? Logaritma bir bölü dört ya x. Onu ben dört, iki üzeri eksi ikidir diye düşüneyim. Öyle zaten de. Z de oradan iki. Buradan ne gelir biliyor musun? Eksi bir bölü iki gelir. Hani bu aşağıdan öne düşüyordu ya. bir bölü eksi iki, o da eksi bir bölü iki demek. A'yı bulduk. Şimdi sırada B var. Logaritma y neydi? Y bir bölü iki idi. Onu iki üzeri eksi bir diye alalım. Sonrasında ne var? X var. Şurada x. X'i biz ne almıştık? bir bölü dört. Onu da iki üzeri eksi iki diye alacağız. Bu eksi iki bölü eksi birden ne geldi? iki geldi. Tamam, C'yi de yapalım, bitirelim. Logaritma ne tabanımız? Z tabanımız. Z'miz iki idi. Y de neydi? Şuydu. O da iki üzeri eksi bir. Buradan da ne gelir? Eksi bir gelir. Şimdi bir bakalım şöyle. Bunların en küçüğü, tabii küçükten büyüğe doğru mu? Evet. En küçüğü C görünüyor.
Sonra A görünüyor negatif. Ve B'de iki olduğu için pozitif zaten en, en büyüğü. Oraya iki yazdım, iyi mi? Bu da nedir? B'dir diyeceğiz. Cevabımız C küçüktür A küçüktür B. Cevap da E şıkkında. Evet. ÖSYM tarzı sorular da bitti. Şimdi konu pekiştirmelere geçelim.